Ümraniye Belediye Başkanı adayını e, stüdyomuzu almadan hemen önce bir videomuz var. Onu izleyelim. Daha sonra Saadet Partisi Ümraniye Belediye Başkanı adayı Yakup Kasımay ile birlikte olacağız.
Ümraniye'de de oyum Saadet Partisi'ne inşallah.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
AK Partiliydik, fanatiktik ama artık değil yani umduğumuz gibi değil yani.
Memleket neresi? Trabzon. Neresinden? Vakfıkebir. Nerelisin? Ben de Göreliyim. Desteklerinizi bekliyoruz inşallah.
Teşekkür ederim inşallah.
Çok sağ olun.
Amin.
Des- desteğinizi bekliyoruz inşallah bu seçimde. Olur mu?
Evet.
Teşekkür ederiz.
Tamam.
İnşallah.
Saadet Partisi inşallah.
Hadi bakalım. İnşallah. Hadi kolay gelsin. Desteklerinizi bekliyoruz.
Tamam.
Hadi bakalım.
Rica ediyorum. Yani gelirseniz ya başlarız.
İnşallah.
Seviniriz çünkü AK Parti, ben AK Partili, oy bitti benden AK Parti'ye. Mümkün değil.
Olabilirse bize sözünü almış oldu. İnşallah. Hadi kolay gelsin.
Allah sizlere hayırlı uzun ömür versin.
Ben sizi tebrik ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sağ olun.
Rabbim tamamına erdirsin.
Allah razı olsun. Eksik olmayın.
Başımın üstüne.
Çok teşekkür Çok teşekkür
Başımın üstüne.
Bize var mı bu sefer destek? Saadet Partisi'ne.
Abi bu sefer kesin Ben destekliyorum.
Allah razı olsun. Razı olsun.
Sizinleyim Allah'ın izniyle.
Çok sağ olun. Eksik olmayın.
Bu seçimde vereceğiz abi.
Tamam. Bu abi de verecek inşallah.
İnşallah.
Hep birlikte vererek şimdi el ele. Gülsün yüzün hep sevinçlerle. Yakup Başkan.
Düşünme vaktine kaldığımız yerden devam ediyoruz sevgili seyirciler. Saadet Partisi Ümraniye Belediye Başkanı adayı Yakup Kasımay bizlerle birlikte. Yakup Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Ee, Yakup Bey, tabii süre az kaldı. Artık adaylar sahada, e, yerele odaklanmaya çalışıyoruz. E, Ümraniye özelindeki e, durum, adayların çalışmalarına dair neler söylersiniz? Genel bir değerlendirme yapalım. Daha sonra projelere geçeriz.
Tabii öncelikle e, bu imkanı sunduğunuz için e, teşekkür ediyorum Yunus Emre Bey. E, bir buçuk aydan beri biz arazideyiz. Yani aday açıklandıktan sonra bir buçuk aydan beri biz arazideyiz. Ama onun öncesinde e, teşkilatlarımızla beraber e, Ümraniye'nin genel durumunu, genel yapısını, e, problemlerini ve sıkıntılarını e, bilip bunlarla beraber çözüp, çözüm üreten e, bir yapıya sahibiz. Yani e, aday açıklandıktan sonra e, Ümraniye ile ilgili düşüncelerimizi ifade eden değil, öncesinden Ümraniye'nin özelinde, Ümraniye'nin toprağını çiğnemiş, yağmurunda ıslanmış e, teşkilat mensupları olarak sahadayız. Şu an iklim son derece e, müsait, güzel, çok güzel tepkiler alıyoruz. E, insanımız biraz siyasete soğumuş. Bunun sebepleri var. Yani yıllardan beri bekledikleri e, hizmetleri alamayıştan kaynaklanan sebeplerden hareketle biraz mesafe e, durumu söz konusu. Biraz da umutsuzluk var. Yani e, yirmi yıldan beri devam eden bir süreç var. yirmi yıldan beri çözülemeyen e, çok kronik problemler var.
Evet.
Bunların getirmiş olduğu bir mutsuzluk var. Ama biz e, sahaya çıktığımız zaman, insanlarla uğraştığımız zaman, insanlar bizi dinlediği zaman E, biz bunları aşıyoruz e, ve inanıyorum ki e, Ümraniyelilerle beraber e, işbirliği yapmak suretiyle e, Ümraniye'deki problemleri hep beraber e, onlarla birlikte aşacağız. E, bu inançtayız ve bu inancımızın karşılığını da e, biz sahada net bir şekilde e, görüyoruz. Bir de bu da bize ciddi anlamda mutluluk veriyor tabii ki.
Problemleri aşacağınızı ifade ettiniz. İsterseniz problemlere değinelim. Siz de çözümlerinizi iletin.
Tabii ki. Tabii.
İstanbul'un hemen hemen her ilçesinde yaşanan ama Ümraniye'de de aslında örneğin Avrupa yakasındaki bir ilçeden farksız olarak bir e, yapı stoğunun e, yaşlı olması, yani binaların e, oldukça ömrünü artık tamamlamış olmasına rağmen e, yıkılmaması. Yıkılanlar da e, kentsel dönüşüm adı altında yapılıyor ama ne kadar kentsel dönüşüm onu da e, açarız. E, kentsel dönüşüm özelinde Ümraniye'deki durumu dair neler söylersiniz?
Tabii. Şimdi kentsel dönüşüm dediğimiz zaman bunu nasıl algılamamız gerekiyor? Kentsel dönüşüm aslında bir yenilenme.
Hı hı.
Yani depremleri gördükten sonra da artık bunun e, ihtiyaçtan öte bir zorunluluk olduğunu e, biz görüyoruz. Ama bunu yaparken e, her şeyden önce bizim bir anlayışımız var. Anlayışımız da şu: hayatımızın merkezine, e, hizmet alanımızın merkezine biz önce insanı koymak zorundayız. Yani insanı e, ifade etmeyen, insanın ihtiyaçlarını karşılamayan veya insana imkan sağlamayan bir yönetim anlayışının başarılı olması mümkün değildir. Kentsel dönüşüm diyoruz. Eğer bu kentsel dönüşüm rantsal dönüşüme e, dönüşürse burada sıkıntı başlıyor ve problem başlıyor. Yani siz bunu başaramazsınız. Siz öncelikle e, Ümraniye'yi mahalleden yönetme noktasında bir irade ortaya koymanız gerekiyor. Eğer mahalleden Ümraniye'yi yönetmezseniz, belediye binasından bakmak suretiyle mahalleyi tanımlarsanız bütün tanımlarınız yanlış olur hı hı. ve tanımlarınız insana hizmet etmez. Ümraniye'nin kentsel dönüşüm anlamındaki özel problemlerinden bir tanesi bu. Önce insan diyoruz. Evet, Ümraniye'de kentsel dönüşüm yapılması lazım. Belli bölgelerimiz var. on üç mahalleyi ilgilendiren özellikle imarla ilgili sıkıntılar var. E, haliyle bu tabii manipüle de ediliyor ciddi anlamda. Mesela e, birileri çıkıp diyor ki efendim ben burada e, burayı imar uygulaması yapıldı ama ben bunu yüzde yirmi artıracağım diyor. Bir başkası diyor ki hayır efendim ben bunu yüzde otuz yedi artıracağız diyor. Demek suretiyle insanların e, bu zor durumunu oya tahvil etme noktasında bir girişim, bir kısım ifadeler ve girişimler oluyor. Bir sokağa çıktığımız zaman şunu söylüyoruz. Buradan Ümraniyeli seçmenimize bu mesajı veriyoruz. Diyoruz ki bu imar artışı ile ilgili e, ifade edilen hususların bir geçerliliği yoktur. Hukuksal anlamda bunun karşılığı yoktur. Bunlara aldanmak suretiyle çıkacak olduğumuz bir yol buradaki kentsel dönüşüm sürecini uzatır ve netice itibariyle beraber bizim elimizde hiçbir şey kalmaz. Şimdi burada revizyon imar planı e, yapılması gerekiyor diyor bir kısım siyasiler. Bir kısmı da diyor ki biz e, plan notlarını değiştirmek suretiyle buradaki imarı yükselteceğiz diyorlar.
Evet.
Bununla ilgili önce Ümraniye Belediyesi'nden e, bu revizyon imar planının veya plan notlarının değiştirilmesiyle ilgili bir karar alınması gerekiyor. Bu yeterli değil. Büyükşehir'de komisyona gitmesi gerekiyor. Komisyon bunu incelediği zaman bu imar planı artışının bir nüfus yoğunluğuna tekabül ettiğini e, görürse bunu zaten geçirmesi mümkün değil. Velev ki geçirdi. Büyükşehir'den bu onaylanması lazım. Büyükşehir Meclisi'nden onaylanması lazım. Oranın da geçtiğini düşünelim. Yarın buralara e, dava açıldığı zaman, e, buralar dava konusu olduğu zaman idare mahkemeleri bununla ilgili biz avukat olmamız hasebiyle önümüzde emsal kararlar farklı ilçelerle ilgili örnekleri söz konusu. E, kesinlikle iptal edilir ve süreç beş yıl daha on yıl daha çözümsüz hale getirilir. Peki biz buradaki teklifimiz nedir insanımıza? E, mevcut belediye yönetimi diyor ki biz burada yüzde kırk beş müteahhide vereceğiz, yüzde kırk beş vatandaşa vereceğiz, yüzde on komisyonu da belediye olarak biz alacağız. Ve süreç burada tıkanıyor. Bizim teklifimiz şu: belediye her şeyden önce bir ticarethane değildir. Belediye bir hizmet yuvasıdır. Biz insanları seçerken insanlar şunun için belediye başkanını seçiyor. Bana hizmet etsin diye belediye başkanını, meclisi seçiyor. Bunun üzerinden bir rantın devşirilmesi o bölgelerle ilgili bir defa insanımıza, emeğine e, son derece saygısızlıktır. Biz bunu asla kabul etmiyoruz. Ve buradaki dönüşümü yüzde kırk beş e, müteahhit hakkı, yüzde elli beş vatandaşa verilmek suretiyle çözeceğiz. Bir de o bölgelerimizde yüzde yirmi beş düzenleme ortaklık payı kesintisi yapılıyor. Ve biz bunun son derece yüksek olduğunu düşünüyoruz. Bu rakamlar reel değil. Çünkü bölgelerimizde, mahallelerimizde cami yapılmış, okul yapılmış, sağlık ocağı yapılmış. Ee, artık yeniden bir düzenleme ortaklık payı kesintisinin yüzde yirmi beş gibi yüksek rakamlarda kesilmesi doğru değil. Bu rakamı biz yüzde yirmilerde düşünüyoruz. Yani yüzde yirmi bandında düşünüyoruz. Hı hı. Ee, buradan da vatandaşa beş puanlık bir e, artış söz konusu olacak. Yani bir dönüm yeri olan kişi elli metrekare kazanacak. Bunu imar uygulamasıyla beraber e, çarpıp inşaat alanına döktüğümüz zaman yaklaşık olarak yüz on metrekare inşaat alanı kazanmış olacak. Yani bizim teklifimiz bu konuyla ilgili Mevcut imar planları üzerinden zaten onların tutarsız bir şekilde ortaya koymuş oldukları çözümü biz daha tutarlı ve mevcut imar planları üzerinden e, gerçekleştireceğiz. Ve bir Nisan'dan itibaren hemen ivedi hızlı bir şekilde biz bu dönüşümü gerçekleştireceğiz. Biz büyükşehiri beklemeyeceğiz, komisyonları beklemeyeceğiz, idare mahkemesiyle ilgili davalarımız olmayacak. Çünkü elimizde bizim onanmış, hazır, uygulamaya müsait imar planlarımız var. Biz bunlar üzerinden girmek suretiyle orada yaşanabilir e, kentleri, yaşanabilir mahalleleri en kısa sürede biz e, imarını yapacağız.
Peki zamanımızda kıymetli kullanalım. E, mülkiyet sorunu da şüphesiz e, söz konusu.
Tabii ki. Evet.
Kentsel dönüşüm evet, diğerlerini çözdünüz ama mülkiyet sorunu olanlar var.
Evet.
Davalı süreçler devam ediyor buna ilişkin.
Evet. Evet, teşekkür ediyorum. Ee, biz iki bin on dokuzda da adaydık Ümraniye'de. Biz aday olduğumuz zaman e, oralarda şunu hep anlattık. Buralara bir an önce iki B ofislerinin kurulması gerekiyor. Belediye bizi dinledi ama yanlış anladı meseleyi. Oradaki bir kısım yerlere iki B ofisleri kurdu ama bunlar işlevsel halde değil. Orada iki B ile ilgili sıkıntılar var. Açılan davalar var. Bunlar nasıl çözülecek? Bir defa bir an önce vatandaşımız e, tapusu verilmesi gerekiyor. Yani iki B'den çıkarılıp özel mülkiyete geçirilmesi gerekiyor. Ve bu yapılırken geçmişte bu hata yapıldı. E, Beykoz'da birim fiyatı yaklaşık olarak e, kırk lirayken Ümraniye'de bu yüz lira olarak belirlendi. Örnek olarak söylüyorum bunu. Hemen hemen iki katı, iki buçuk katı. Yani Beykoz denizin kenarı, Ümraniye biraz daha e, yüksek bir noktada bulunuyor. Yani Beykoz daha kıymetli olduğu halde Ümraniye'deki fiyatlar bu anlamda son derece yüksek çıktı. Burada belediyenin bu anlamdaki duyarsızlığı söz konusu oldu. Belediye bu işe sahip çıkmadı. Vatandaşa sahip çıkmadı. Meseleyi kavramadı. İşin peşine düşmedi. Burada eksiklikleri var. Biz bunları zaten yıllardan beri dile getiriyoruz. Ve biz bu işin takipçisi olacağız. Ve vatandaşımızın zaten ekonomik imkanı yok. Biz sokak sokak geziyoruz, cadde cadde geziyoruz, pazarlara gidiyoruz. İnsanımızın nasıl ekonomik sıkıntı çektiğini biz hissediyoruz. Ve onlar adına bu anlamda son derece de üzülüyoruz. Ve biz bu işin takipçisi olacağız. Ve buradaki birim fiyatlar kesinlikle yüksek olmayacak. Ve en e, dip noktadan biz bu işi bitirmeye çalışacağız. Açılan davalar var. Hazineye karşı açılan davalar var. Bunların bir an önce takip edilmesi gerekiyor. Belediye bu işe müdahil olması gerekiyor. Diyeceksiniz ki belediyenin bu görevi midir? Aslında bakıldığı zaman böyle bir kanuni görevi yok. Böyle bir sorumluluğu yok. Ama siz eğer bir kentte yaşıyorsanız o kendi, o kent sizin idarenizdeyse oranın her türlü problemiyle ilgilenmek zorundasınız.
Hı hı.
Çünkü siz orada bir görev icra ediyorsunuz. Yani vatandaş size benim derdimi, sıkıntımı, problemimi çöz diyor, sana yetki veriyor.
Yani bu yetki sizin elinizdeyken efendim bu işte adliyenin görevidir demek suretiyle kenara çekilemezsiniz. Bakın bir müzekkere yazıyorlar belediye. Bunun cevabı üç ayda gidiyor, dört ayda gidiyor. Ve duruşmalar gereksiz yere uzuyor. Ve İstinaf Mahkemesi'ne gittiği zaman bu davalar gidip oralarla beraber görüşülebilir. Çünkü kamuyu ilgilendiren bir dava olduğu için. Talepte bulunabilir, dosyalar öne çekilebilir. Ya yine aynı şekilde temyiz mahkemesine gittiği zaman, yani bir vatandaşın e, mahkemeyle ilgili bir talebi olduğu zaman onun özel durumudur bu. Onun dosyasının öne çekilmesi belki uygun görülmeyebilir. Ama bu kamusal bir durumu e, ifade ettiği için, büyük bir kesimi e, kapsadığı için, ilgilendirdiği için burada da e, adliye personelimiz, hakimlerimiz e, öncelik tanıyacağını ben bu anlamda düşünüyorum. Ve deprem bizim kapımızda ve buradaki e, dönüşümlerin bu anlamda hızlı bir şekilde yapılması gerekiyor. Tapudan dolayı da e, iki B noktasında mülkiyeti alamayan insanlar var. Mülkiyetini aldığı halde açılan davalar var. Yani bu konu çok geniş aslında Ümraniye'de. Biz bu konularla ilgili e, kendilerine şu sözü veriyoruz. Hukuksal destek sağlayacağız. Olayın birebir müdahili olacağız. Ve netice itibariyle inşallah e, dava açan, dava açanlar bu davaları kaybedecekler. Oradaki vatandaş bunu kazanacak. Bu konuyla ilgili de e, biz elimizden geleni yapacağız. Çünkü orada elli yılını vermiş insanlar var. Oranın çamurunu çiğnemiş, sıkıntısını çekmiş, problemini çekmiş. Şimdi bir rant e, durumu söz konusu olduğu için orada vatandaş toprağını kaybetme noktasına gelmiş. Bizim buna müsaade etmeme, etme gibi bir durumumuz asla söz konusu değil. Vatandaşın yanında durmak suretiyle ona gerekli olan hukuki desteği en üst düzeyde vermek suretiyle bu e, sıkıntıyı inşallah biz Ümraniye'de gidermiş olacağız.
Hı hı.
Ben şunu söylüyorum vatandaşımıza. Evet, kötü tecrübelerimiz var. yirmi yıldan beri kötü tecrübelerimiz var. yirmi yıldan beri çektiğiniz sıkıntılar var.
Hı hı.
Biz yeni bir dönemle beraber e, bunları unutacağız ve yeni bir yola çıkacağız. Ve yola çıkarken unutmayın, sizin yanınızda biz sizi hiç terk etmemek üzere yanınızda olacağız. Bu noktada son derece emin olsunlar. Biz bu sorumluluğu üzerimize alıyoruz. İnşallah insanımız da bizi anlıyor ve e, bu sorumlulukla ilgili bizi görevlendirdiğimiz zaman biz bu anlamda gerekeni sonuna kadar yapacağımız noktasında kendileri müsterih olsunlar. Yani o sorunlarının çözümlerinin ilk adımı otuz bir Mart'ta verecekleri kararla atılacak ve bir Nisan'dan itibaren biz onlarla çok güzel ve farklı bir yola çıkmış olacağız ve bu işi el birliğiyle, bilgiyle, birikimle, bak sadece söylemle demiyorum. Biz bir şey söylediğimiz zaman onu slogan olsun diye söylemiyoruz. Biz siyasetçiyiz, dilimiz dönüyor. Her şeyi söyleyebiliriz. Ama dil önce kalbe bağlı olması gerekiyor. Kalp de Allah'a bağlıysa o kalp ve dil doğrunun dışına çıkmaz, çıkamaz. Orada ne olur?
Yanlış bir şey söylediği zaman kalbin dile e, bu anda müdahalesi olur. Biz siyaseti bu şekilde yapıyoruz. Yani böyle uydurulmuş gündemlerle beraber halkın, vatandaşın aklını, dengesini e, farklı yönlere e, yönetmekle beraber bir siyaset anlayışı içerisinde değiliz. Biz ne düşünüyorsak, ne yapabilirsek onu söylüyoruz ve söylediklerimizi de bilimsel olarak ilimle destekliyoruz biz bunları. Yani bizim söylediğimiz hiçbir şeyin havada kalma gibi bir durumu söz konusu değil. Hepsinin oturduğu bir zemin vardır. Hukuki anlamda zemin vardır. Sosyal anlamda zemini vardır. Ee, mahallede de bunun mutlaka bir karşılığı vardır diye düşünüyorum.
Bir karşılığı vardır. Ümraniye'ye toplu ulaşımla gittiğimiz zaman özellikle o çarşı bölgesine yaklaştığımız andan itibaren otobüsün gitmediğini yaşayan birisiyim. Yine aynı şekilde özel araçla da gittiğimizde eğer alışveriş yapmak için gittiysek arabayı park etmek için ara sokaklara kadar gidiyoruz. Böyle de bir sorun söz konusu ilçenizde. Buna ilişkin neler söylersiniz?
Yunus Emre Bey, yaşlanıyoruz. Trafikte ömrümüz bitiyor. Bu sadece bizi yaşlandırmıyor. E, stres oluyoruz. Bu çevremize yansıyor. Ben bakıyorum bir sürü yol kavgası oluyor. Çünkü insanlar aslında iyi niyetli. Ama yarım saat, kırk beş dakika, bir saat arabanın içerisinde beklemenin ne olduğunu hepimiz biliyoruz. Ve gelmiş olduğumuz noktada artık bunları bizim aşmamız gerekiyor. Bakın mevcut, mevcut belediye başkanı göreve başlarken on beş tane otopark sözü verdi Ümraniye. Ve şu ana kadar yapmış olduğu otopark sayısı sadece iki. Ve Ümraniye'nin beş milyar gibi devasa bir bütçesi var. Biz iki bin on dokuz yılındaki belediye başkanı olduğumuz zaman da özellikle şunu ifade ettik. Dedik ki gelin şu okulların, bahçelerin altını otopark yapalım. Kamulaştırmaya gerek yok. Gelin biz parkların altını e, otoparka çevirelim. Bunu bir an önce yapalım. Ama maalesef bunlar yapılmadı. Ve trafiği rahatlatıcı kavşakların bu anlamda yapılması gerekiyor. Ve şu ana kadar bu konuyla ilgili de bir adım atılmadı maalesef. Ve bu kankren haline geldi ve günden güne büyüyor. Şimdi Ümraniye'de bir caddeden diğer caddeye geçmeye çalışıyorsunuz. Alemdağ Caddesi'nden Mithat Paşa Caddesi'nden geçmeye çalışıyorsunuz. Yani belediye şunu zannediyor. Bir sokağı kapatıp tek yön yaptığımız zaman trafik çözülüyor. Böyle bir yaklaşım olabilir mi ya? Bu kadar basit mi bu işi çözmek? Bir tane bağlantı yolu yapmamışsın. Bir tane dalcık yapmamışsın. Nasıl bu, bu trafiği çözeceksin? Nasıl problemi çözeceksin? Yani Ümraniye'nin bütçesinden yatırım da yapmıyorsun trafiğe. Bakın sanayiden insanlar Mithat Paşa Caddesi'nden geçmeye çalışıyor. Uzun uzun kuyruklar oluşturuyor. Siz gelmişsiniz Ümraniye'nin meydanına kocaman bir A V M dikmişsiniz. İnsanlar oraya yığmışsınız. Şimdi diyorsunuz ki efendim trafik var. Peki bu A V M'yi buraya yaparken bunun trafiğini düşünmediniz mi? Yani İstanbul'un tamamı böyle. Yani sü- sürekli bina yapıyorsunuz. Ve bu binada insanların yaşayacağını ve insanların ihtiyacı olduğunu unutuyorsunuz. Bu konuyla ilgili sizin çözümünüz yok. Böyle bir belediyecilik anlayışı olmaz.
Siz önce bunun altyapısını hazırlamak durumundasınız. Bakın Ümraniye Çakmak Köprüsü'nün Üsküdar tarafına yığmışlar. Çakmak Köprüsü'nü geçiyoruz, orada hiçbir hizmet yok. Biz öncelikle şunu diyoruz. E, Dudullu bölgesine çok amaçlı bir nikah sarayı yapmak suretiyle Ümraniye'nin merkezindeki yoğunluğu daha çok Çakmak bölgesine, yani Çakmak Köprüsü'nü geçtikten sonraki e, bölgelerimize aktarmak istiyoruz. Yani biz Ümraniye'deki hizmetleri sadece merkeze değil, kenar mahallelere de dağıtmak suretiyle, bölgesel anlamda diğer bölgeleri de desteklemek suretiyle bunu azaltmak istiyoruz. Bağlantılar, bağlantı yolları yapmak istiyoruz. Ve sanayiden direkt olarak e, F S M Köprüsü'nün devamında olan yola çıkmak, bir çıkındı yapmak gerekirken bu da yapılmamış. Yıllardan beri bunlar konuşuluyor. Ama kısaca az önce sözlerimin başında ben bir şey ifade ettim. Mesele bu. Siz bir şey yaparken önce insan diyor musunuz ve demiyor musunuz? Mesele buradan kaynaklanıyor. Önce insan diyorsanız her şeyi çözersiniz. Çözüm ararsınız. Ama önce insan demezseniz, önce rant derseniz, bina derseniz bu şehri siz bu hale getirirsiniz ve bu şehir gerçekten yaşanılmaz bir şehir haline gelir. İstanbul'umuz çok güzel. İmkanları var. Ama son derece kötü bir yönetim var İstanbul'da. Maalesef.
Peki süremiz de daralıyor tabii. E, trafiğe de neden olan, biraz önce sizin de bahsettiğiniz gibi o nüfus yoğunluğu e, düşünülmeden yapılan yapılaşma söz konusu ve bu yoğunlukla birlikte e, başta Ümraniye olmak üzere aslında birçok ilçe keşmekeş bir hale geliyor. Buna ilişkin neler söylersiniz Ümraniye özelinde?
Şimdi bu e, yoğunluğu tabii dağıtmak lazım. Yani insanımıza imkan sağlamak lazım. Ee, özellikle hizmetleri dağıttığımız zaman e, zaten e, bunu biz aşmış olacağız. Ve kentsel dönüşümde de e, imar artışlarından daha ziyade. Yani bir yerde siz şimdi imar artışı yapıyorsunuz. Aslında oradaki dairelerin de bu anlamda fiyatını düşürmüş oluyorsunuz. Yani bir yere e, yüz daire yaparsanız e, tanesi bir milyondan olursa yüz milyon olur. Ama elli daire yaparsanız e, tanesi zaten yaklaşık olarak hemen hemen iki milyona gelir. Yani e, değer anlamında e, biz çok orantılı bir şekilde bunu dağıtmamız gerekiyor. Ama şu ana kadar bu çok orantılı şekilde dağıtıldığını ben söyleyemem. Çünkü bazı bölgelerimizde işte bir nokta üç, bir nokta dört e, imar varken bazı bölgelerimizde iki nokta yedi e, imar var. Halkımız da haklı olarak bu talepte bulunuyor. Siz neye göre e, bunu yaptınız diye. Çünkü düzenli bir dağıtım bu anlamda olmadı. Ama biz mevcut şartlar içerisinde bunu en güzel bir şekilde e, düzenlemek suretiyle nüfusu e, yaygınlaştırmamız lazım. Mesela siz bu kadar sıkıntılı olduğu halde Ümraniye bir merkez bankası getirdiniz. Oraya bankaların e, genel müdürlüklerini getirdiniz ve yaklaşık olarak seksen bin ile yüz bin insandan bahsediliyor.
Finans merkezi.
seksen bin ve yüz bin insan sizin bu betona yığdığınız şehirde yaşamak durumunda kalacak.
Çok dar bir alanı.
Buna yaşamak denirse.
Biz bu noktada mesela Üsküdar Çekmeköy e, metro hattı var. Normalde bu planlanırken her metro durağının bulunduğu yere iki yüz elli araçlık, üç yüz araçlık otopark e, düşünülmüştü. Maalesef bu yapılamadı. Biz e, özellikle bu metro duraklarının bulunduğu yerlere otoparklar yapmayı planlıyoruz. Peki nasıl yapacaksınız bunu? Bunu kamulaştırmayla yapacağız. Kamulaştırmak artık şart. Orada bulunan insanlara e, dairelerin veya dükkanlarının veya inşaatlarının gerçek bedelini vermek suretiyle, imar transferi veya yapmak suretiyle oralarda kamulaştırma yapacağız ve özellikle mahalle işlerindeki hatları, minibüs hatlarını e, sıklaştırmak veya büyükşehirin e, İ E T T'sini bu anlamda daha işlevsel hale getirmek, e, zaman aralıklarını daha daraltmak suretiyle insanları rahat bir şekilde metroya ulaştıracağız, seyahatlerini yapacaklar ve tekrar dönerken de e, aynı şekilde geri dönmüş olacaklar. Ama araçları olan da aracını gelecek, park edecek, metro ile beraber seyahat edecek, tekrar geri dönerken de aynı metro hattını kullanmak suretiyle hareket edecek. Tabii altyapı noktasında çok ciddi sıkıntılarımız var Ümraniye'nin kendi içerisinde. İnanın sokaklara, bilmiyorum mu belediye yetkililerimiz e, nerelerde oturuyorlar ama Ümraniye'nin içinde otursalar herhalde, mahallelerde otursalar, yani oranın artık e, patates tarlasına dönen sokaklarımız var. E, altyapı noktasında ciddi problemlerimiz var. Kaldırımlar sürekli olarak değişiyor. Ya bu kaldırımı bir defa yaparsın, sağlıklı bunu yaparsın. Artık bu sizin gündeminizden kalkar. Yani sürekli bunu yap, yık, yap, yık. Neticede bu bir israf. Bir israf kalemi. Yani israf zaten başlı başına bir olay Ümraniye'de. Yani bu vesileyle beraber bunların hepsini bizim tekrar gözden geçirmemiz gerekiyor.
Ee, söylediğiniz biraz önceki konu önemliydi aslında. Bir ilçede bu kadar sorun varsa belediye başkanı, belediye başkan yardımcıları, meclis üyeleri orada oturuyorsa bunları onlar da görüyorlar.
Evet.
Ee, bazı ilçelerde şunu duyuyoruz. Belediye başkanı zaten ilçede oturmuyor, o yüzden sorunlara e, vakıf değil diye. Ümraniye özelindeki durum nasıldır Sayın Mevcut Başkan?
Şimdi Ümraniye üzerinde şöyle bir durum var. Mesela e, bir adayımız var. E, Ankara'dan gelmiş. E, yani herhalde navigasyonla dahi Ümraniye'de bir yeri bulamaz. Ama belediye başkanı adayı olmuş. E, başka bir adayımız var. Yıllarca AK Parti'de e, görev yapmış. Beş yıl boyunca mecliste görev yapmış. Grup başkan vekiliydi. E, sonra başka bir siyasi partiye geçmiş. Yine aday olmuş. Yani oradaki bütün kararlara imza atmış. E, meclis çalışmalarında e, bu anlamda e, bulunmuş. Son anda oradan istifa edip başka bir partiye geçmiş. Bunlar olabilecek şeyler ama orada hangi yani işlevliği e, gösterdi ki yani Ümraniye bu anlamda hangi katkıda bulunacak? O da ayrı bir soru işareti. E, velhasıl kelam işin özeti itibariyle e, biz yıllardan beri Ümraniye'deyiz.
Ee, Ümraniye'nin çamurunu çiğniyoruz. Karında, yağmurunda e, ıslanıyoruz ve insanımıza dokunuyoruz. Bu bir yerel seçim. Yerel seçimde siyasi e, düşüncelerimiz farklı olsa da gerçekten Ümraniye ile ilgili proje sunabilen, Ümraniye'nin derdini bilen, insanımıza dokunan, insanımızın e, gönlüne girmeye çalışan bir anlayışı hakim kılacak bir adaya destek verilmesi gerekiyor. Ve biz de şunu söylüyoruz. Bakın doksan dörtte, doksan dört ruhundan hep bahsediliyor. Yani sanki doksan dörtten sonra bu insanlar şey olmamış, iktidar olmamış. Şimdi yıllardan beri, yirmi yıldan beri AK Parti'nin içerisinde olan insanlar bugün doksan dört ruhundan bahsediyor. Yani senin mazini sen zaten reddediyorsun. Başarısızsın. Sen bunu kendi ifadenle ortaya koyuyorsun. doksan dörtte de aynı sıkıntılarla beraber biz karşılaştık. seksen dokuzda hatta. seksen dokuz. Biz onu, ben onu doksan dört diyor onlar, ben seksen dokuz diyorum. Çünkü biz seksen dokuzda belediyeleri almaya başladık. İmkansız denilen şeyler mümkün oldu. Biz öyle performanslar ortaya koyduk ki gerçekten efsane şeyler yaptık. Bunu bireysel anlamda yapmamızdan daha ziyade biz bir, bir milli görüş anlayışıyla, bir ruhla, bir ekiple biz bunu gerçekleştiriyoruz. Bakın Ümraniye'de biz şu anda en disiplinli çalışan hareketiz. Başkaları bunu e, profesyonel insanlarla yapmaya çalışırken biz teşkilat mensuplarıyla beraber bunu yapıyoruz ve gecenin geç saatlerine kadar bizim mensuplarımız e, çalışıyorlar, pankart asıyorlar, broşür dağıtıyorlar, bizim esnaf ziyaretlerine katılıyorlar, kahve programları yapıyorlar ve bunun karşılığında hiçbir bedel almıyorlar.
Evet.
Size şunu söyleyebilirim, İnancın önünde hiçbir engel olmaz. Ama siz bu işe inanmazsanız, bu işe profesyonel davranırsanız bir noktaya ulaşmanız mümkün değil. Evet, biz profesyonel düşünüyoruz ama amatör çalışacağız. Profesyonel düşünüyoruz meseleyi ama amatör çalışacağız. Bizim sekiz beş gibi bir mesai saatimiz olmayacak.
Süremiz daralıyor ama şuraya da değinmiş olalım o zaman. Profesyonel düşünüyoruz, amatör çalışacağız. beş milyar liradan bahsettiniz.
Evet.
Ee, günümüzde T L'nin de değer kaybıyla böyle artık paralara hakim değiliz ama çok ciddi bir bütçe.
Çok ciddi bir rakam bu. Evet.
Buna rağmen Ümraniye Belediyesi'nin e, bütçe durumu nedir?
Yani çok güzel bir soru sordunuz. Teşekkür ediyorum. Biz e, iki bin dört yılında yani Milli Görüş Belediyeciliği, o zaman e, Saadet Partisi biz belediyeyi devrederken kasasında parayla beraber devrettik. Şu anda e, belediye başkanımız Programlarında şey diyor, bizim bütçemiz yok diyor, paramız yok diyor. Belediye borçlu bir belediye. E bakıyoruz siz devasa şeyler yapmamışsınız Ümraniye'de. Mesela bir belediye binası yaptırdınız. Bunu e, müteahhitlere yaptırdınız. Ondan sonra parkların ortasına bilgi evleri yaptınız. Şu anda hiçbir işlevi yok. Biz bunlara zaten e, iki bin dokuz iki bin on dört yılları arasında ben Ümraniye Belediyesi'nde bir dönem meclis üyeliği yaptım. O dönemde biz bunlara karşı çıkmıştık. Onlar bizi o zaman siz iş bilmezsiniz de bizi suçluyorlardı. Siz bizim yapmış olduğumuz hizmetleri kıskanıyorsunuz diye bize ifade ediyorlardı. Şimdi onlar işlevsiz halde kaldılar. Yani yanlış yatırımlar, gereksiz harcamalar, israflar. Düşünebiliyor musunuz? Belediye başkanı bundan üç yıl önce, dört yıl önce iki yüz kırk bin tane saate ismini yazdırmak suretiyle promosyon olarak dağıttı. Yaklaşık olarak o zaman yedi milyon T L gibi devasa bir rakamı ifade ediyordu bu.
iki yüz kırk bin.
Evet. Bu rakamla kaç tane otopark yapılabilirdi? Yani biz bir defa sözlerimin başında söyledim ya, önce insan. İnsan anlayışını hakim kıldığımız zaman Ümraniye'de, İstanbul'da çözülemeyecek problemimiz yok. Yeter ki biz önce insan diyelim. İnsani değerleri önceleyelim. Ve bu noktada hizmet edelim. Gerçekten e, halka hizmet, hakka hizmettir düsturunu ön plana çıkaralım. Allah'ın izniyle Ümraniye'de çözülecek, e, çözülemeyecek hiçbir problemimiz olmaz. Ben buna inanıyorum.
Peki Yakup Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kolaylıklar diliyoruz. Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Bizi davet ettiniz. Fikirlerimizi e, açıklama imkanı bulduğumuz için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.